Herkese selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe, Sungurlu Tavuk Pazarı'ndayız. Ee, güncel tavuk fiyatlarını, e, gaz fiyatlarını, ördek fiyatlarını ve pazarımızdaki çeşitliliği çekmek amacıyla videomuza başlayalım. Buyurun, izleyelim beraber. Şöyle bakalım, burada civcivlerden başlıyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin, pazar olsun.
Aleykümselam baba.
Civcivlerimizin fiyatları ne kadar?
altı lira.
altı lira. Bunların cinsleri ne? Köy, köy civcivi mi bunlar?
Köy köy.
Köy civcivi. Tamam.
Bak şimdi bağırırım. <laughs> Civciv.
Söyle Osman abi.
Al civciv.
Tamam, bereket versin Osman abi.
Bereketini bul al. Şunu kat.
Evet, burada da büyük civcivlerimiz var.
He.
Buradaki civcivlerimiz iki buçuk üç aylık oldular. Karışık ırklarda.
Kaça?
Türkeni var, Brahması var, Paçalısı var. Bunlar da otuz lira yirmi beş lira arasında değişiyor.
on beşe çok olur eğer on beş. Bakayım şöyle.
Pazarımızın. Selamünaleyküm. Ne aldınız bakabilir miyim? Gaz civcivi aldınız. İki gaz iki ördek mi bu?
He.
Kaç aldınız?
yirmi yetmiş bin lira.
He. elli şey e, gazlar yirmi beşer lira.
He.
Doğru mu? Güle güle büyütün inşallah.
Hı hı.
Hayırlı işler olsun.
Çağırdım geliyor da. Hasta mı niye böyle diyor? Yok yok hayvan yol şey etti. Nasıl da?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleyküm selam abi, sağ olasın.
Horozumuza ne istiyoruz abi?
Horozumuza kırk beş lira diyor abi.
Horozumuza kırk beş lira diyoruz.
Evet abi.
Gel kıra alırsan al. Yok.
Tek mi getirdin yoksa bir tane kaldı?
Yok, bir tane kaldı abi. Beş taneydi, bir tane kaldı he.
Siz ne diyorsunuz abi?
kırk lira diyorum ben beklemeyeceğim. Cins hayvan.
kırk lira diyorsunuz.
He fazla demeyeceğim.
Bu susuz kalmış herhalde. Çok mu bekledi bu?
Sıcakta koymuş herhalde. Sıcakta torbanın içinde getirdiydim ya.
He, tamam, kırk lira diyorsun.
He.
Tamam. Bir video çekiyorum ben, pazar videosu. Bir dolaşayım da bakalım.
Teşekkürler abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi bakabilir miyim?
Tabii tabii.
Evet, bir gürkümüz var, civcivlerimiz var. Bu şekilde takım olarak ne diyoruz bunu abi?
yüz elli lira diyor.
yüz elli lira. Kaç tane civciv var?
yedi tane.
yedi tane civciv var. Şöyle bakalım. Köy civcivi
Kaç para diyor?
yüz elli lira.
Niye o kadar çok diyor ya?
yüz elli lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Evet, burada kuşçu abimiz var. Kuşçu abim, çekebilir miyiz? Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Evet.
Kaçırırsan parasını alırım bak.
Tamam, canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun. Ama benim videomun birisinde senin kuşların çok güzel gözüküyor ekran resminde. Fiyatları ne bu kuşların?
Tutturduğumuzda satıyor. Gel aha bu şunları çek, bunlar güzel.
Dur, geliyorum. İnşallah onları çıkartırız. He, evet. Bunların fiyatı ne?
iki yüz lira.
iki yüz lira bu takım. Bunun cinsi ne? Paçalı.
Menekşe.
Efendim?
Menekşe, menekşe.
Menevşe. Hmm. Tamam. Şuraya ne diyoruz? Burada ne var?
Şey şey, onu, ufacık çocuklar var.
Bakalım buraya da bakalım. Bunların fiyatları ne?
Vallahi alıcısına bağlı.
Alıcısına bağlı. Tamam abi, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm gençler. Kolay gelsin. Ne satıyoruz?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Evet. Video çekiyoruz.
Kuş satıyoruz abi.
Fiyatlarımız ne?
yirmi beşerden elli.
yirmi beşerden elli. Bunlar çift mi peki? Siyahlar.
İşte çift abi onlar.
İkisi de çift, yirmi beşerden elli. Burası? Buranın fiyatları ne?
elli, yirmi beş, elli, yirmi beş.
elli yirmi beş. Hayırlı işler olsun gençler, pazar olsun, kolay gelsin.
Yok abi, şu arabada var. Şu beyaz arabada var. Kılıç.
Evet, hayvan pazarımızda.
Etiyopya'na git de gir bir kuş. Koş koş koş. Ha çocuk geliyor ha.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bunlar sizin mi?
Evet abi.
Evet, fiyatlarımız nedir abicim?
Vallahi sarımsak on beş lira abi, fıstık on lira. Kaç lira on lira.
Kayısılar on lira, fıstık on lira mı?
He. He. Abi.
Sadesi var mı bunun?
Sadesi yok abi. Zaten yasak vardı. Ucuza veriyoruz. otuz liraya aldık. Su sarımsağı on beş liraya veriyoruz.
on beş liraya veriyoruz. Yumurta da satıyorsun.
Yok yumurtayı aldık abi. Memlekete götüreceğiz.
Tamam. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Abi televizyona mı çıkacağım abi? Televizyona mı çıkıyorum?
Evet, Murat Gürgil YouTube kanalına çıkacaksın abi.
Murat?
Ben e, Murat Gürgil. Bugünün tarihinde Sungurlu Tavuk Pazarı diye şey yaparsan izlersin.
Murat Kurgu. Tamam dayım. Kendimi göreceğim.
Tamam, kendin görürsün. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Aha böyle abi.
Pazar olsun.
Hadi bakalım on beş liraya düşüyor.
Tamam tamam tamam. Hepsini al. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Abi hoş bulduk. Fiyatlarımız ne abi?
Şu? Bu mavici mi? Üçü de mavici, yüzer bin lira diyoruz. Hmm. Ördeklerimiz ne? Gazlar? Gazlar yüz otuzar lira. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun abi. Evet, gaz civcivlerimizin fiyatları ne abi?
otuz lira abi.
otuz lira. Kaç günlük bunlar?
Bir hafta on günlük.
Bir hafta on günlük. Hepsi gaz mı? Arada ördek var mı?
Hepsi gaz.
Buradakiler de gaz.
Evet.
Sürekli geliyor musun abi? Sürekli gaz civcivi bulunuyor mu? Nereden getiriyorsun bunları abi?
Burada Sungurlu.
Buradan, Sungur'dan. Genel olarak çok soranlar oluyor. Telefon numaranı, ismin, soy ismini paylaşmak ister misin?
Olur.
İsim soy isim abi?
Cengiz Öçük.
Cengiz Höçük. Yekbası mısın?
Evet.
Telefon numaran abi Cengiz abi?
beş yüz kırk üç sekiz yüz doksan beş kırk sekiz yetmiş altı.
sıfır beş yüz kırk üç sekiz yüz doksan beş kırk sekiz yetmiş altı.
Evet.
İnşallah e, gaz civcivi arayan olursa, çünkü e, yorumlarda çok arayan oluyor. Ben de üretiyorum da ben de o kadar çok çıkmıyor. Ben sürekli çıkanı da sürekli verdiğim için yetiştiremiyorum. O yüzden soranlar oluyor. İnşallah videodan ulaşırlar. Sungurlu Hayvan Pazarı bugünün tarihinde video yükleyeceğim. İzlersiniz siz de.
Süs tavuğu ve köy tavuğu civcivi de mevcut.
Neler mevcut abi?
Süs tavukları ve köy tavuğu.
Tamam inşallah. İnşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun inşallah. Evet. Selamünaleyküm. Ne aldın abi? Aldın mı, satıyor mu?
Az cücüğü aldılar, ben almadım.
Tamam. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Evet, kim bakıyor buraya?
Uzun saçlı var.
He, Yücel miydi?
Şunu.
Şener. Evet. İspencimiz.
Şener.
Yem vereyim abi. Getir kutuyu da kutuya atalım.
Evet abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Yeri değiştirmişiz. Fiyatları neydi abi?
Abi fiyatlar değişiyor ya işte.
Tamam, şöyle
Abi bu yüz lira diyoruz abi.
yüz lira diyoruz. Cinsi ne abi bunun?
Se Serama abi o, Serama.
Serama.
Evet abi.
He. Ördeğimize ne diyoruz abi?
Ondan sonra abi ördek elli lira.
Ördek elli lira.
Evet abi.
Horozlarımız
Abi horozlar kırk lira, elli lira. Getir içine dökelim biraz abi.
kırk lira, elli lira. Gaz civcivlerimize ne diyoruz abi?
Abi kırk beşer lira onlar da.
Buna ne diyorlar bu yeme?
Abla civciv yemini al, bunlar hepsini yer yani. Sıkıntı yok.
Ya civciv yemi alırım da bu mu başka yeme?
Ben bunu, bu C P'nin yemi, seninki başka yemdir abla. O, o yani fark eden bir şey yok. Tamam. Allah bereket versin, güle güle versin.
Bunların bunların cinsi ne abi?
Horoz yüz elli.
Hangisi abi? Bunlar Linda abi.
Linda.
Evet abi.
Şu defeliklinin cinsine.
O ispenç abi.
İspenç. Onun fiyatı ne?
yüz lira diyoruz abi ona da.
yüz lira diyoruz.
Evet abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin.
Bunları uzaya salacak abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Fiyatlarımız ne?
Abi tavuklar yüz lira. Horozlar yüz elli. Bunlar astrolog.
Tavuklar yüz lira. As
İlk uzaya bunları gönderecek nasip olursa.
Astrolop. Hangileri?
Hepsi bunların hepsi astrolog.
Hepsi astrolop. Peki civcivi var mı astrolopun?
Şu anda yok abi ya. Olursa söyle de bizim de haberimiz olsun.
Tamam. Biz civ civcivini arıyoruz.
Yumurtaya konuşmaya koymadık daha.
Ee, peki bunun fiyatı ne?
O abi o ona bakma ya. O ufak bir Hint horozu ya.
Tamam.
Ucuz almış yani, yani son cüceler yani.
Tamam, buranın fiyatları?
Abi ördekler yetmiş lira, altmış lira.
Ha yumurta getirdim.
yetmiş lira.
Şu culuk işte, culuk dersek.
Onun fiyatı ne?
O da yüz lira abi.
yüz lira. Tamam, hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Tavuklar altmış lira, horozlar altmış, kırk beş.
Arasana Erbil.
Evet ustalarım, fiyatları alalım.
Neyin fiyatını soruyor mesela?
Hepsinin fiyatını gel tek tek söyle. Nasıl olsa boş duruyoruz. Gel.
Ya bir kanı para ver hepsine yeter abi. Abi
altmış lira.
Abi.
bir kanı para ver hepsine yeter.
Abi Allah'ına kurban olayım. Hep bunları çekiyorum. Bu adamları niye çekmiyor? Sesleri geliyor.
Ya şimdi bazıları tep bazıları tepki gösteriyor.
Adamlar para etmiyor bunlar ediyor.
Beni çekiyorsun diye kendimi göstermek istemiyorum diyorlar.
Ha. Çek abi.
Yok abi sıkıntı yok.
Bizim ne, ne gereği var ya.
Çek sen bizi.
Evet, Sungurlu Tavuk Pazarı'ndan. Osman abi sen ne getirdin?
Ben kendimi dayla.
Kendini getirdi vallahi, bu oyun kendini getirdi.
Bugün kendime getirdim. Hiçbir şey yok evde satacak.
A Adem senin neyin var? Bunlar hepsi senin değil mi?
Abi şu güzel tavuklar benim. Ecicik güzel tavuklar benim. Şu dövüşen horozlar benim.
Ecicik güzel civcivler benim. Bak bu civcivler.
Onların sırtlarından ne oldu lan öyle? Halı hor kullanmış. Bunlar birbirlerini yemişler.
Birbirlerini yemişler. Bunların fiyatları ne?
Bunların fiyatları otuz lira, otuz beş lira o arada abi.
Buyur abi.
otuz lira, otuz beş lira.
Vah vah, hiçbir şey yemedim.
iki yüz elli lira. Kaç? iki yüz elli.
Sırtını kemikleri
Ya.
Bu kaç liraymış abi?
iki yüz elli lira gurk cücük hepsi. on tane civciv var.
Kaç tane civciv?
on tane civciv var.
Islanıyor ya.
Gurk.
Islandığı zaman gece bunu ot
iki yüz elli lira.
Heh.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler Hacı abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim, hoş geldin.
Hayırlı Ramazanlar olsun, hoş bulduk. Fiyatlarımız ne Hacı abi?
Ramazan gelince yerler orucu, en zengini bekçiyle korucu, kimi yan kesici, kimi soyucu, nasıl methedeyim kırlar eline. Ne baharı belli, ne kış ne yağmur, günler, küçükleri dinlemez, hiçbir öteni, öteni söylemeyin, öteni kötü.
Ağzına sağlık Hacı abi, ağzına sağlık. Fiyatlarımız ne Hacı abi?
Fiyatlar abi altmış beşer lira,
altmış beş lira horozlarımız.
ellişer lira,
elli lira burası.
Perikler yetmişer lira.
Tavuklarımız? Periklerimiz yetmiş lira. Bunlar ne? Bunlar da ziraat.
Baktım bir anda da durum değişti, açıldı semalar, melekler indi, İsrail, Mikail, Azrail hepsi yanında. Muhammed Mustafa geldi bu gece.
Allahümme salli aleyhi ve sellem.
Bu gece nice erenler geldi, Hakk'ın cemalini görenler geldi. yetmiş bin evliya kırklarda bile Nebiler Sultanı geldi bu gece diyor.
Ağzına sağlık Hacı abi. Hacı abi hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler, sağ olasın. Evet, Sungurlu tavuk pazarındaki videolarımızda şimdi
altı yedi tane kılavuz yumurtası var yani. Fiyat fiyat yapalım. Baba on tane alacağım diyorsan bir şey olur mu?
ziraat civcivlerimiz de var, ziraat tavuklarımız da var ama Sungurlu tavuk pazarındaki videomuzu bu şekilde sonlandırıyoruz. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun oluruz.
Hacı'yı da çek, hacıyı da, hacıyı da bak yumurta satıyor hacı.
Hangi hacı?
Aa, bir soraydın bir hatırını.
He, yok. Tamam, neyse. Sungurlu tavuk pazarındaki videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Koş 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 koş.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Koş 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 şunu da çek, şunu da çek, şunu da. Lan bak bak televizyona çıkacak, televizyona.